Nevşehir'de resmi belgede sahtecilik, nitelikli dolandırıcılık ve haksız mal edinme suçu işleyen dev örgüt çökertildi. Nevşehir Valiliği yetmiş altı ilde rüşvet, resmi belgede sahtecilik, nitelikli dolandırıcılık ve haksız mal edinme faaliyetleri kapsamından eş zamanlı operasyonlarda altmış ikisi Nevşehir'de olmak üzere toplam iki yüz otuz dört şüpheli yakalandığını açıkladı. Valilikten yapılan açıklamaya göre Avanos Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatı ile Nevşehir Emniyet Müdürlüğü Kom Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalarda Avanos Noterliği tarafından ilk tescilde araç bilgilerinin projesine aykırı girilmesi, teknik değişiklik, cins değişikliği, tadilat işlemlerinde usulsüzlükler yapıldığı bilgileri üzerine Avanos Noter Vekili ve aracılarına yönelik iki aylık teknik ve fiziki takip yapıldı. Yapılan takipte on beş bin işlemin rüşvet karşılığında usulsüz yapıldığı, yüz kırk yedi milyon T L kamu zararına neden olduğu, dört yüz altı milyon T L haksız çıkar sağlandığı, iki yüz yirmi beş milyon T L rüşvet alındığı belirlendi. Soruşturmanın toplam mali boyutunun yedi yüz yetmiş sekiz milyon T L olduğu değerlendiriliyor. Operasyon kapsamında altmış ikisi Nevşehir'de olmak üzere yetmiş altı ilde toplam iki yüz otuz dört şüpheliye yönelik eş zamanlı gerçekleştirilen operasyon ile şahıslar hakkında suç işlemek amacıyla örgüt kurma, rüşvet almak ve vermek, resmi belgede sahtecilik, nitelikli dolandırıcılık, haksız mal edinme suçlarından adli işlemlere başlanıldı.